Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda genelde kitaplarla ilgili içerik üretsem de bugün farklı bir şey yapacağız. Ben de Temu'dan alışveriş yaptım. Gelmesi bayağı sürdü. Ben Temmuz'un sonuna doğru sipariş vermiştim ve 21'inde geldi. 21 Ağustos'ta geldi siparişim. Ve gümrükten 19'unda geçti. O yüzden yeni gümrük sınırı, alışveriş sınırına takılmadı. Şimdi hemen açacağım. Bu arada şöyle şurayı kapatayım. Böyle bir bant var. Bunu gümrükte mi açmışlar, ne olmuş bilmiyorum. Göreceğiz şimdi. Şimdi daha çok böyle hobi işleri için bir şeyler aldım. İlk karşıma çıkan <laughs> şey oldu. <laughs> Alakasız hobiyle de. Böyle klavye koruyucu bir şey aldım. Çünkü normalde laptopumun klavyesini kullanmıyorum. Başka bir klavye kullanıyorum. O yüzden de o klavyeyi çok kullanmadığım için çok tozlanıyor. Bu sanırım şey. Hemen açacağım. Ay çok tozlu, çok kötü. Yani bunu bu şekilde göndermek hangi insanın aklına mantığına sığmış bilmiyorum. Bu bir kesme matı. Ve bence biraz dandik bir şey. Bu kesme matları normalde böyle olmuyor ama hiç yoktan iyidir. Ne diyeyim yani. Ama bunu bu şekilde göndermek gerçekten çok saçma olmuş. Sonra sıradaki bu böyle şöyle göstereyim. İşte resim yaparken fırçaları koymak için bir şey. İki tane, bir tanesi geldi. Bir tane şöyle kayış aldım saatime. Bir tane şöyle toka aldım. Saçımı hep topladığım için ve bu tarz şeyler burada çok pahalı olduğu için onu aldım. Şöyle minik bir makas, bıçak arası bir şey aldım. Bundan iki tane aldım çünkü biri hediye. <laughs> Bayağı iyi kalitesi ya beklediğimden. Bu Demon Slayer diye bir tane anime var, biliyor musunuz bilmiyorum. Oradaki ana karakterin küpesi aslında. Ondan bir anahtarlık aldım. Bunu Deniz'e aldım. İki tane sticker seti aldım. Ay bunlar çok güzel gözüküyor gerçekten. Biri mavi, biri yeşil, daha böyle bitkili şeyler ve yaldızlı falan. Gözükecek mi? Şöyle. Bunlar bence çok güzel. Böyle ajandama falan yapıştırmak istiyorum. Sonra yine böyle kesmeli yapıştırmalı işler için bir tane, bunun adı ne bilmiyorum. A4 boyutunda böyle kağıt kesme şeysi. Bununla da bir şeyler yapmayı çok istiyorum. Burası durmuyor, bir dakika. Stickerlar beklediğimden güzel geldi. Onun için çok mutluyum şu an.
Sonra bu şey diş macununu arkasını sıkıştırmak için kurbağa, bundan aldım. Bunun ne olduğu gözükmüyor. O yüzden bunu açacağım. Hatta direkt kullanmaya da başlayabilirim buna eğer güzelse. Ay bayağı iyiymiş bence. Şöyle yapsam odaklar mı bilmiyorum. Bu da bir şey. The Grand Budapest Hotel diye bir tane şey vardı, film vardı. Oradaki otelden bir anahtarlık. Tam olarak böyle değil ama yine otel anahtarlığı gibi. Bunu da kendime aldım. Sonra şöyle saçımı, yine gözükmüyor bunlar bundan da. Şöyle açayım göstereyim. Şöyle tokalar aldım böyle saçımı toplayabilmek için makyaj yaparken falan. Rengi çok hoşuma gitti bunların. Bunu sonra göstereceğim çünkü bu çok güzel. Bu çok güzel. Sonra bir tane şöyle bir çanta aldım. Hemen bunu açayım, içine bakalım. Bunu tabletimi ve tabletimle beraber kullandığım klavyeyi koyabilmek için aldım aslında. Çünkü tablete kılıf takınca olmuyordu. Şurası şöyle tablet için içi yumuşak. Burada da böyle birkaç tane şey var. Gözü var. Hem şurası şöyle ayrı hem de buralar ayrı. Bir de ön tarafında bir tane gözü var. Bunu sık sık kullanırım diye düşünüyorum. Çünkü yani okulda sıralar falan çok pis olduğu için tableti her sıraya koyduğumda çok pisleniyor kılıfı. Sonra bir tane tablet kılıfı aldım. Bu tablet kılıfını şey aldım. Aslında buna rengine çok benzer bir kılıfım var şu an. Ama o kılıf benim tam istediğim gibi değildi. O yüzden bir de bunu aldım. Ama bu da yine sanki tam böyle benim aklımdaki şey değilmiş gibi. Neyse yine de tabletim bayağı eski olduğu için, 4 senelik falan olduğu için kılıflarını Türkiye'deki işte sitelerde çok fazla bulamıyorum. Çok fazla çeşit olmuyor. Olanlar da çok pahalı oluyor. O yüzden bunu aldım. Bu da bayağı uygundu. Sonra bunu açmışlar galiba. Şöyle bir şey aldım. Şöyle göstereyim. Bunu açıp göstereceğim size. Ay, rengi çok tatlıymış ve bayağı pislenmiş. Niye böyle olmuş bu? Bu da böyle mi olması gerekiyor bunun? Biraz tatsız bu. Çözemedim şu an. Heh. Bu buraya telefonu koyabiliyorsunuz. Bu alt tarafına da şu şekilde şeye sıkıştırabiliyorsunuz. Mesela bir dolabın masanın kenarını falan sıkıştırabiliyorsunuz. Böyle bir şeyler çekeceğim zaman falan işimi görür diye düşündüm ama bu sanki biraz bozuk gibi geldi bana. Yani çok iyi bir durumda gelmemiş bu.
Sonra ay bu çok güzel. Bu gerçekten çok güzel. Buna çok mutlu oldum. Şimdi masama bir tane mousepad istiyordum ama büyük istiyordum. Çünkü masam çok büyük. Ve yani Türkiye'de bulabildiğim mousepad'ler bu boyutlarda hep çok çirkindi. Şimdi size gösteriyorum hemen. Bu Stüdyo Ghibli'nin animelerinden bir tanesinden bir sahne. Şöyle. Çok güzel bence. Buna çok mutlu oldum ve kalitesi de fena durmuyor bu arada. Bir kötü kokuyor ama. Plastiği kötü kokuyor arka tarafı. Şimdi geri sarayım bunu. Yani öyle aslında çok bir şey almadım ama aldıklarımla da yine sizinle bir paylaşmak istedim. Bir tane daha saatime kayış aldım. Çünkü saatim de eski olduğu için kayış bulamıyorum. Şimdi asıl size göstermek istediklerim kaldı en sona. Şöyle bir kalem şeklinde ama bıçak var ucunda. Böyle kolaj yaparken falan bir şeyleri daha kolay kesebilmek için aldım bunu. Yalnız benim bir tane daha bir şeyim vardı. O gelmedi mi acaba? Allah Allah. Galiba o gelmemiş arkadaşlar. O kötü oldu. Şimdi iki tane çok cici ayraç aldım. Böyle ayraçlar olduğunu bile haberim yoktu böyle bir şey olduğundan. Şöyle metal püskülü var ve acayip güzel bence, böyle parlak. Şöyle odaklarsa. Bence çok güzel. Bir de şöyle bir şey aldım. Bu da yan tarafı cetvel. Şöyle şurası. İkisi de Van Gogh desenli, severiz. Sonra birkaç tane pin aldım. Bunları ama bu paketinden çıkarmadan size gösteremeyeceğim. Ghibli'de Howl's Moving Castle'daki korkuluk. Sonra bu Harry Potter'da 3. filmde Azkaban Tutsağı'nda bir kehanet dersi vardı ya. Orada Harry'nin fincanında şey çıkıyordu. Köpek çıkıyordu. Onun şeyi, pini. Son bir tane. Bu da yine Howl's Moving Castle'dan Casper. Benim en sevdiğim karakter şeydeki. Şöyle göstereyim. Bu da bence çok cici. Ama yani bir şeylerimiz eksik mi? Son bir de bir tane bir şey daha göstereceğim. Bu da ayraç. Bunu ama çok fena bantlamışsınız. Hemen şey yapalım, yeni aldığımız.
Ürünlerimizi kullanalım. Böyle bir şey bu arada. Az önce göstermiştim. Şöyle kapaklı olmasına özellikle dikkat ettim alırken. Size de tavsiyem, öyle bir şey alacaksanız kapaklı olmasına dikkat edin. Çünkü satılanlardan bazıları kapaklı değildi. Bu böyle set halinde birkaç tane şey var içinde. Ayraç var ama hepsi böyle kabartmalı. Belli oluyor mu hiç bilmiyorum şu an. Birkaç tanesine bakalım istiyorum. Şimdi böyle çiçek desenli şeyler var genelde. Mesela şunda şuraları kabartılı, belki görüyorsunuzdur. Bunda mesela daha çok belli oluyor sanki. Şuraları kabartılı. Mesela şöyle bunda da çiçekler kabartılı. Böyle bunda şöyle. Ay, bu çok güzelmiş. Beğendim, göstereyim size şimdi, böyle söyleyip göstermemek olmaz. Şöyle bir şey. Etrafında da yazı yazıyor. Şöyle yazıyor. Nereden başlıyor ama? After rain there is a rainbow, after a storm there is calm, after night there is a morning, and after an ending there is a new beginning diyor. Doğru. Bunlar da böyle. Bu kaçlıydı? Bunun kaçlı olduğunu hatırlamıyorum. Sanki 20 tane mi var burada? Aynen, burada bir 20 tane var. Artık değiştire değiştire kullanırım. Bunları da çok beğendim. Şununla bir kalitesini açıp bakmak istiyorum. Ya bu arada çok güzel tokalar vardı gerçekten. Sağlam bir şeye benziyor bu da. Yani gerçekten güzel bence. Bu tarz şeyler ama burada çok pahalı. Niye bu kadar pahalı? Ben onu anlamıyorum. Ne var yani? Plastik bir şey yapıyorsunuz. Bu kadar zor olmamalı <laughs> diye düşünüyorum. Ya benim gerçekten favorim şu stickerlar. Şu hem bu ayraçla şey. Ben bu resmini Van Gogh'un gerçekten çok seviyorum. Hatta direkt bunun tişörtü de var bende. Şu ayraç çok tatlı. Gerçekten böyle minik kalemle atılabilecek, güzel kullanılabilecek bir şey olduğunu düşünüyorum. Bu arkalarındaki kağıtları da bullet journal'larımı daha sonra kullanırım ya da yapacağım herhangi bir kolajda. Öyle niyetlerim var. Şu kalemin de ucunu göstereyim size. Şöyle bir kapağı var kalemin. Yine bu şey yapmayacak herhalde. Şöyle yapayım. Şöyle bir kapağı var. Şöyle açınca ucu da bıçaklı. Böyle rahat rahat bir şeyleri kesebilmek için güzel olur bence. Çünkü makasla her şey hallolmuyor yani kesinlikle. O benim istediğim bir şeydi bayağıdır. Ya bu arada şey böyle hani bunların çoğu görüp böyle merak edip aldıklarım da var burada. Ama bir yandan da böyle hani ihtiyaç duyduğum, almak istediğim ama bir türlü fiyatı benim bütçeme uygun, Türkiye'de böyle ürünler bulamadığım için aldığım şeyler.
Yani hobisel malzemeler mesela çoğu şeyi bulmak çok zor. Ya çok spesifik yerlerde oluyorlar ya da işte bazı hobi mağazalarında falan çok uçuk fiyatlara satılıyorlar. O yüzden üzülmekle beraber böyle bir şey ya böyle şeylerin olmamasına ya bunu da şey denedim ama şöyle yapsam mesela. Ama aslında çok mantıklı bir şey ya bu da. Böyle hani hem çantaya konulabilir hem de yani farklı boylara bu şekilde ayarlanabildiği için çoğu yere sabitlenebilir. O da bayağı iş görür diye düşünüyorum. Bir de bu şey böyle dönüyor. Biraz tatsız <laughs> sesler çıkararak dönüyor ama şöyle iki taraftan yani çok fazla işlevi var aslında ve bence bu bunun kalitesini biraz düşürmüş. Bir yandan da bu kadar sert olması telefonu falan da daha rahat taşıyabilmek içindir diye düşünüyorum. Hem şuradan hareket ediyor şu şekilde, hem de ayrıca şuradan hareket ediyor. Şunun da ayrı bir şeyi var. Şu ayrı oynuyor, bu ayrı oynuyor. Bir de bunlar buradan döndüğü için birazcık orada işler bozulmuş diye tahmin ediyorum. Ama olsun. Gayet yani kullanması biraz zor olacak ama yine de verimli bir ürün bence. Çünkü şey olmuyor her zaman yani böyle tripod mirpod falan taşımalık bir şey değil yani. Böyle bu ürünleri kullandıkça bir şeyler yaptıkça da yine memnuniyetimi, memnuniyetsizliğimi sizinle ara ara paylaşmayı düşünüyorum. Ya en memnun kalacağım şey bence aldığım tablet için aldığım çanta ve mousepad bence. Yani daha çok şey almak istiyordum açıkçası ama yani vergi binince üstüne tabii ki de çok fazla artıyor her şeyin fiyatı. Yani o kadar artmıyor ama ya bundan sonra öyle olacak ve zaten çok fazla bir şey alamayacağız. Ya bir tane mesela tokayı ucuz alacağım diye bambaşka bir ülkeden bir şey almak, onu o kadar beklemek ne kadar mantıklı bilmiyorum. Bu arada kesme matı beklediğimden çok daha dandik çıktı. Yani benim daha önce gördüğüm kesme matları internette bu şekilde değildi. Bayağı plastik, üstüne de ölçülere yazmışlar. Hani bir şeyleri keserken ne kadar gerçekten dayanacak onu bilmiyorum. Onu göreceğiz artık diye düşünüyorum. Evet, benim Temu alışverişim bu şekildeydi. Bu videoda ilginizi çeken bir şeyler oldu mu? Ayraçları beğendiniz mi? Siz Temu'dan alışveriş <laughs> yapmakla ilgili ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.